O anları hastanede anlatıyor.
Tokatların bedelini canıyla ödedi.
Kokoreççiye gidip haraç istedi. Ama şimdi izleyecek.
Köpeği emniyetin bahçesinde vurdu.
Bütün arkadaşlarının gözü önünde dövdü. O zabıta
Yetmedi, dirseğiyle.
Anlatmak istediğim konu 2016 yılında Almanya'ya geldim, Berlin'e. İlk iş hayatımda bana ilginç gelen işverenle işçi arasındaki inanılmaz eşitlik. Ben bunu anlatırken bile anlatacağım konu Belki şu an çok bayat bile olmuş olabilir. Çünkü haberler o kadar çok hızlı bir şekilde yenileniyor ve eskiyor ki olan bir konu bir gün sonrasında bile eskimiş olabiliyor. Hatırlarsanız bir devlet memurunun başka bir memuruna yapmış olduğu bir zulüm ya da bir işverenin yanında çalıştığı bir çalışanına yapmış olduğu inanılmaz son ve şu anda bir sanatçının haneye tecavüz edip kendisinden yaşça büyük olan bir kişiye zulmü. Bunun hiçbir şekilde bahanesi olmayacağını düşünüyorum. İş hayatına başladığımda patronumun bir çalışandan farkı olmadığını görünce gerçekten çok şaşırmıştım. Size dediğim gibi ben buradaki olan biteni sizin gözünüzden size aktarmaya çalışıyorum. Bu da benim ilk vlog çalışmam ve seçtiğim konuda aslında pek de güzel olmasa da bunun bizim insanlarımızın yapması benim gerçekten zoruma gidiyor. Bizdeki problem işverenlerin çalışanlarına yapmış olduğu kendi niyetince adaleti insanlık dışı. Mesela burada bir patronun yanına çıkıp rahatla konuşabilirken Türkiye'de maalesef patron denildiğinde ya işini kaybetme ya da maalesef dayak yeme korkusundan işverenle pek muhatap olunmuyor. Biz neden böyleyiz? Bu ne zaman değişecek? Gönül ister bunun değişmesi.